yedi aydır Gazze'de yaptığı soykırımın reklamını yapan İsrail askeri intihar etti. Buldozer kullanan İsrail askeri, Gazze'deki Filistinlilerin evlerini ve mülklerini yerle bir ettiği anları sürekli sosyal medya hesabından paylaşıyor ve evleri yıkmakla övünüyordu. Mesela paylaştığı bu videoda eğlence müziği eşliğinde Gazze'li bir ailenin evini yıktığı anlar vardı. Bir başka paylaşımında birçok ailenin evini yıktığı buldozere çocuklarının ismini yazarak "Günaydın sevgili ailem, sizi seviyorum" yazdı. Soykırımda görevli Eliran Mizrahi iki kez yaralandı. İlk yaralandığında Gazze'den ayrılmayı reddetti. Nisan ayında bir kez daha yaralandığında gazi olarak tanındı ve travma sonrası stres bozukluğu teşhisi konarak eve gönderildi. Eve gelen kardeşinin sürekli kabuslar gördüğünü söyleyen kız kardeşi, doktorun abisi için tekrar savaşamayacağını bildirdiğini söyledi. İsrail'in Refah saldırısının ardından yedek askerlerini de orduya çağırması sonrası yeni bir savaş stresiyle baş edemeyen Mizrahi kendini vurarak öldürdü.